Yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Emre, bugün sizlerle birlikte 3 tane klasik neydi? Sandık kuponu açacağız. Bakalım neler çıkacak. Birinciyi açalım. Hadi bakalım. Ne çıkacak? Güzel bir şey istiyorum. Yeniden. Hiç bakmayacağım. Hep aynı şey çıkıyor ya. Sonuncu. Kapa gözünü. Ah be. Neyse, bakayım hangisini. En kötülerinden çıkmıştı. Bu mu? Neyse. O çıktı alayım. Ne alsak? Şundan alalım. Alabiliyor muyum? Niye toplayamıyorum? Bunu toplayabiliyorum sadece ya. Allah Allah. İki tane alalım yeter. Tamam. Bu videodan bu kadar olsun. Hatta sonra PUBG çekebilirim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bye. Bye.